Ay senin no scope AVM'ne tükürürüm ha. Gelin lan. Oha. O kill benim dostum. Öyle bir şey yok. Adamın killini çaldım. Delirdi bu arada. Bir tane de şuraya. Var mı lan öyle bir şey he? Aa, Barış Bra mı? Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle birlikteyiz. Şu anda etkinlik alanına doğru iniyoruz. Oha! Her taraftan adam geliyor. Evet, güzel bir iniş. Teknik bir iniş ama kimi alacağız? Hop! Lan ne oluyor? Havada adamların paraşütü birbirine karıştı. Ya rezalete bak. Olan benim killerim oldu. Her taraftan ses var dediğim gibi. Ya bir dakika, şu tarafa doğru bir oynayalım. Orada benim killerim vardı çünkü. Bak büyük haksızlık ha. Ne oluyor lan? Oha! Tamam. Başarılı bir operasyon. Gel dostum. O kadar hızlı geldin ki yani. Resmen bodozlama atladın ha. Birisi geldi. Ne oluyor lan? He? Arkadaşlarını süzgece çevirdikten sonra gelsen neye yarar? İş işten geçti dostum. Evet, şu AK'yi bir çek. Hazırda bulunsun elimizde. Aşağıda ne olduğunu hala çözemedim. Bir kıpırtılar geliyor ama yani halen somut bir şey yok. Ha, odanın içinde. Tamam. Seni alalım dostum. Ne oluyor lan? Hop. Ah be. Biraz daha yese iyi olurdu. Bu kötü oldu. Umarım bombası yoktur o arkadaşın. Benim var mı? Bombam varmış gibi yapabilirim en fazla. Şunun gibi. Aa, adam yemedi. Nasıl ya? Heh, aynen böyle dostum ya. Bu an helal olsun.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Vallahi billahi helal olsun ya. Adam iyi aldı. AK'si varmış. Vallahi helal olsun. Aha. Patladı. Tamam, sıkıntı yok. Nereye atlayalım? Diğer moda atlayalım. Tamam, diğer bu modda olmadı. Diğer moda atlayalım. Yapacak bir şey yok. Genelde zaten hep böyle yapıyoruz. Her videoda aynı şeyi yapıyoruz. Birinde olmasa diğer moda atlıyoruz. Genelde de o maçlar win oluyor. Evet, diğer moda geldim. 6 kişi var olduğu görünüyor. Tamam, sıkıntı yok. Ver şu bombayı. Yakında birisi var. Yine aynı senaryo, yine aynı yere indim. Bu sefer var ya, hiç uzatmayacağım. Direkt şuradan geçeceğim. O arkadaşın işi bitince gelir. Yukarıda pusmaya devam etsin o. Yani adam yok, bir şey yok. Orada daha neyi uzatıyor? Şu taktiği yer mi? Genelde yiyorlar ama.
Buradayım dostum. Bak. Avucumdasın. Patladı. İzleyin. Evet. Kolay bir kill. Loot'a doğru gidelim ya. Benim derdim loot. Adam her türlü geliyor zaten buraya. Araba geldi. Bir dakika dostum. Kontrolüm olmadan giremezsin bölgeye. Aa, arkadan geldi. Oynar mı buraya? Bak buraya da oynamadı. Lan hem o kill gitti hem bu. En sevmediğim olaylar ha. Neyse şurada bekleyeceğiz bunu. Gel dostum. Aynen böyle. Aferin sana ya. Vallahi helal olsun. Oraya da güzel bir bombam var. Duymadıysa tabi. Ağzınıza layık dostum. Güm. Ne? Nasıl lan? Bir yanlışlık olmasın bu işte. Oha oha. Yani bir şey olsun artık ya. Adam manyak çıktı. Ne yanıyor ne vuruluyor. Dışarı çıktı. Ama dostum uzatmayalım bak. Daha fazla kile ihtiyacım var. Aa. Lan nereye lan? Bak bak bak. Lan nereye dostum nereye? Yani moda kadar gelmişken daha nereye geri dönüyorsun? Evet. Küçük bir gecikmeyle lootumuzu artık açabiliriz. Halen adam var ama sıkıntı yok. O loot bizim. Oo, full set M4 verdi. Yine birisi geldi. Ya sen nereden çıktın? Piyangodan mı çıktın? Bak bomba da yok. Bir dakika. Tamam senin molotofun varmış peki. Ama uzatmayalım bak. Bak böyle bir ikramım da var senin için. Kalkanın adamı zıplatması gayet güzel bir şey bu arada. Yani dümdüz kalkan olsa adama bir şey yapamazsın. Ama hani adam zıplayınca dengesi bozuluyor filan. Orada alabiliyorsun. O yüzden gayet güzel bir özellik. Hemen gidelim şu sandığı bir açalım artık. Da açmışlar lan. Oha. Gittik ya. 3 seviye set, MG3 her şey var. Ay senin no scope AVM'ne tükürürüm ha. Gelin lan. Oha. O kill benim dostum. Öyle bir şey yok. Adamın killini çaldım. Delirdi bu arada. Bir tane de şuraya.
Var mı lan öyle bir şey he? Aa, Barış Bra mı? Saygılar abi, saygılar. <laughs> Tamam sağ ol. Vay be, Barış Bra'yı vurduk ya. Önceki maçlarda da denk gelmiştik. Hani bu sefer de o benim peşime takıldı. <laughs> Neyse. Yumruklayacaktım ama o olduğu için şey yapmadım yani, bir şey yapmadım. Vay be, Barış Bra'yı da vurduk. Yani bundan yıllar yıllar öncesinde ağır silah modunda filan da birkaç defa vurduğum olmuştu. Klasikte de vurmuş oldum. Hatta yayında bile vurduğum olmuştu galiba. Hani oyunda vurdum. Yayında olduğunu fark ettim, baktım filan, öyle şeyler de denk gelmişti. Vay be. Şimdi de vurmak kısmet oldu. <laughs> Çok sık denk geliyoruz bu arada onunla hani. Neyse. Evet. 9 kill'deyiz ve Pochinki bölgesine geldim ve bir Oğaz gördüm. Bak orada istop etti. Kesinlikle bunlar birbirinin rakibi diyecektim. Rakip değillermiş. Buraya doğru oynuyorlar. Tamam. Benim için yine açıklar ama şu evi alacağım. O çatıda durmayacağım. Birini düşürür müyüz? Dur öyle dur. Bayağı yedi. Tamam bayağı yedi. Çek şunu, çek şunu. Hayır be lan, çek lan. Aha. Ekürüsü de burada. Tamam, ikisini birden aldık. Bayağı bir heyecan yaptım da yani korktuğum kadar da şey rakipler değillermiş. Hani bir tanesi uyanıktı tamam ama diğeri maalesef tırt. Evet, okul bölgesine gidelim. Pochinki bu kadar demek ki. Hani yine de bir kontrol etmeye gerek var mı derken drop'u aldı birisi çatıda. Ya şu balon niye yok bende? Bak bak bak, bir de süpürgeye bindi. Rahatlığa bak adamdaki. Buradan oraya sprey gitmez ama hani adamı korkutmak amacıyla birkaç tane sıktım. Gidelim. Burada yani Pochinki'den de bir içinden geçeriz. Adam yoksa direkt okul bölgesine. Aha! Bak olmazsa olmaz Toki bölgesine geldim ve adamı gördüm. O beni görmedi, güzel. Dur şöyle. Gayet güzel, gayet güzel. Atma kendini aşağı dostum. Atma, geliyorum. Şurada bir botumuz var. Adam kendini kaldırmadan o botu çekmeliyim diyordum. Çektim, güzel oldu. İnşallah çalmaz. Dur öyle. Gayet güzel. Bu kadar basit dostum ya. Yani hiç uzatmana gerek yok. Eninde sonunda seni zaten alacaktım. Şöyle geldim. Bu neye bakıyordu acaba ya? Şunu da çek. Oha lan. Bu şimdi bak yukarıdan aşağı doğru bakıyordu. Hani burada adam olma ihtimali var. Aha. Var var, bir dakika. Bunlar bu arada arkadaş değiller. Başka bir olay var burada. Henüz çözemedim ama bir botumuz daha var. Vur şunu da. Buraya açısı yok. Şimdi bak o adam çatıya çıktı. Onu anladım. Ama ne yapıyor?
Ne oluyor lan burada? Bir şey anlamadım. Buradan gidelim ya. Adam göstermiyor lan. Çatıya çıktı süpürgeyle öyle durdu. İlginç bir bölge. Arabamızı alalım gidelim. Bak bak bak. Bir de bot taklidi yapıyor. Lan süpürge kullanan bot mu olur? Yiyeceğimi düşündü galiba da. Öyle bir şey yok dostum. Yani en fazla şuradan bir daha bakarım. Bu arada yok. Gerçekten bot gelmiş. Binada vurdu botu. Ya hiç uğraşmaya gerek yok. Vallahi gidelim ya. Pusuyor çünkü. Toki farelerinden kaçtıktan sonra alana doğru geldim. Alan Primorsk tarafına doğru gelmiş. Bak burada da bir bütün lastikleri alınmış bir buggy var. Hani burada da bir şeyler yaşanmış. Burada da bir buggy var. Hani şu motoru bırakmak istiyorum diyordum lan sen nereden çıktın? Oha! Ya böyle bir şey olamaz bak. Ya tarla faresine bak ya. Tarlanın içinde ne yapıyorsun oğlum? Bir de yani kıyafeti de bot kıyafeti ha. Seni ben buradan avlamam mı dostum? Avlarım. Neredeydi o? Drop'a yakındı değil mi? Aha, seni gördüm. Ya sen nesin dostum sen? Sen benim için çıtır bir leblebisin ya. Dur öyle. Şuna bak şuna. Kaçacak bir yeri de yok. Pis herif. 15. kilim olmaktan kurtulabildin mi? Olamadın. Evet. Küçük bir pürüzden sonra 5.56 mermisi, 5.56 mermi aramak için gidebiliriz. Lan adam maçı yakıyordu ya. Mis gibi Oscar'lık maçı yakıyordu. Gidelim. Evet. Huari indirim marketlerine geldim. Burada biraz 5.56 mermi takviyesi yapacağım. O az önce vurduğumuz adamın lootuna gitmeye bile korktum. Hani o öyleyse arkadaşlar nasıldır diye düşündüm. Yani o yüzden maçı hiç riske atmaya gerek yok. Şurada güzel güzel malzemelerimizi alalım. Maçın sonu da yaklaşıyor yani 16 kişi var. Bu maçın win olmasını istiyorum. Hani güzel şeyler yaptık bu maçta. O yüzden temkinli bir şekilde devam ediyoruz. Oraya bir drop düşmüş. Belki drop'a gidilebilir diyeceğim. Kaskımız, yeleğimiz son seviye. Neyse ufak ufak adam aramaya devam edelim ya. Oo bak olayın döndüğü yeri buldum. Bu ev gayet iyi. Bak şurada Mirado'nun olduğu yerde. Balon. Aha adamı da gördüm. Güzel headshotları vardı. Niye sıktıysam var ya, burada da çünkü birisi var. O zaten buradan bir yere nişan alıyordu. Stratejik bir hata yaptık. Tamam ama sıkıntı yok. Özellikle hani o ev değil de şu evin çatısı ideal gibi duruyor da o eve yok, çıkamam bir dakika. Buna çıkmalıyız.
Şu evin çatısı bize herhalde oyunun anahtarını verecek gibi duruyor. Balkondan hemen çıkalım. Strese gerek yok. Sağ tarafta var. O kulübenin orada var. Yani her iki takım da öyle kolay kolay çıkabilecekleri bir pozisyonda değiller. Bak o sisledi orayı. Ama hani öyle sis mis kurtarmaz dostum ya. O AMR'li hangisi acaba? Ona da dikkat etmem lazım. Gerçekten sıkıntılı. Bak açıkta birisi var. Tamam güzel. Onu hoplattık. Hop dur öyle. Fazla sabit durmamaya çalışıyorum. AMR yiyebilirim. Tamam seni aldık dostum. 8 kaldı. Bak biri o eve gitmişti. Onu biliyorum. Bu vurduğumdan hariç sisin orada da birisi olmalı. O nereye gitti işte. Şu an bildiklerim bunlar. Nereden geldi o ses? Uzaktan bir yerden bir silah sesi geldi ama ben mi yanlış duydum? O da olabilir. Aha gördüm. Burada.
Watch out!
Bak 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 bak. O çim adamı gördüm. Dur. Öyle dur. Hadi be. Ayaklarından yer mi? Yiyor, yiyor, yiyor. Gayet güzel, gayet güzel. Ayaklarından vurdum vallahi. Dostum dur öyle. Seni çekeceğim bak. Senin kurtuluşun yok. Bayağı iyiydi bu arada. Tank var. Tanktan inen arkadaşı vurabilir miyiz? Aha son anda bayıldı. Çek şunu, çek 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 çek. Tanklı ekip sıkıntı olur. Ya bak 556 problemim var. Bunu aşmalıyım. Buradan hemen biraz 556 bulup buradan çıkacağım. Çok heyecanlı ya. 556 nereden bulabilirim? Ya bak işte. Son dakikada olabilecek bir şey mi bu ya? Yani bir 60 tane falan ha. Tamam şunun içindekini de ver. Bak hala orada bir olaylar dönüyor. Benim müdahil olmam lazım o olaya gidip. Bas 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 bas. Eğer bu çalışmada da birkaç kilo alırsak gayet rahatız. Bak tankın dibinde gördüm. Oha bir dakika. Keskini var. Keskini var. Tamam M24 ama yine de keskin keskindir. Alan başladı. Önce o adama mı vuracak? Riske atmayıp alana gitmek mi yoksa bu adamla çatışmak mı? Birinden birini yapmak zorundayım. Aslında mermim fazla olsa tanka zarar verirdim önce. Ya çok sıkıntılı. Tamam önce o yiyecek sonuçta alanı. Ayrıca elimde süpürgem var. Sık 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 sık. Var mı lan öyle bedavaya alana gelmek he? Öyle yok dostum. Seni alana sokmayacağım. Bu arada son 3. Hani bu adama takıntı yapmamalıyım. Başkaları da var çünkü oyunda. Hem mermi açısından hem de ses açısından. Şöyle acilen güvenli bir yere geçmem lazım.
İnşallah şu tepede önüme birileri çıkmaz. Turboyu kullanmayacağım o yüzden. Hani adamları gördüğüm anda basma üzerine kurulu bir felsefeyle. Bak burada kimseler görünmüyor şu anlık. Yeni alan hemen başladı. Tamam, direkt yeni alana geçelim ya. Aha! Lan ne alaka? Oha! Lan ne alaka oğlum? Beni görmedi. Tamam, görmedi. Geç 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 geç. Dostum eğer bu evden çıkıp da gittiysen diyeceğim de yok, bu adam kesinlikle tahliye uçağı falan kullandı. Hani o kadar yükselecek bir şey varsa büyük ihtimalle hile kullanıyor demektir. Buggy'yi almadı, buggy'yi almadı. Buggy'yi almaması kötü de yılan lan bu adam. Bak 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 şu Victor'a bak. Dur Victor dur. Bitti dostum, senin için oyun bitti. Burada bu arada market var ha. Son 3 diyordum. O zırhlı aracı bir aradan çıkartmamız lazım. O zırhlı araç bana sıkıntı yaratır. Şu marketten 556'yı dolduralım. Evet, muhteşem oyunumuz maalesef dondu. Ama hani yeniden geri geldim. Bir sıkıntı yok. Adam da yok. Şu markete girip 556'mızı alalım. Yani var ya, resmen oyunla mı mücadele edeceğiz? Rakiplerle mi mücadele edeceğiz? Yoksa emülatörle mi mücadele edeceğiz? Anlayabilmiş değilim. Böyle emülatör garip garip donuyor. Hani son sistem bilgisayar donar mı ya? Emülatör donuyor. Bilgisayar donmuyor bu arada. Maalesef böyle problemler de var. Şöyle hemen çatımıza geri geçelim. Alan buradaymış sonuçta. Başka bir yere verilmedi. Hani onlar gelecek buraya. İnşallah ben oyuna girmeye çalışırken adamlar buraya sızmamıştır. Sızmış da olabilirler. Hemen etrafı kontrol altına almaya çalışıyorum. O tank bu tarafa gelmişti. Gördüm. Bak bir tanesi kulübenin içinde. Tamam. Diğeri nerede? Eğer diğerinin de yerini tespit edersem oyun bizim. O beni gördü mü? Tamam. O beni görmedi ama tank işte. Tank önemli. Tankın nerede olduğunu bilmem lazım. Gayet güzel. Bu oyun bizim. Bu oyun bizim. Alan yeniden bize verildi. Çok heyecanlı ya. Vallahi çok heyecanlı. Acaba nerede pusuyor? Şu kulübenin içinde bile pusuyor olabilir. Aha, açıktan gidiyor. Dostum, bu spreyden kimse kaçamadı şimdiye kadar. Hayır, hayır. Geç şuraya. Kalkanı açtım, geri kapattım ya. Bunlar arkadaş değil bak. Bu iyi haber. Ve her şekilde buraya gelmek zorundalar. Az kalsın gidiyorduk ya. Olaya bak. Nereden sıktı o adam?
Bu ne pis bir maça denk geldik ya. Adamın tankı var, oraya pusuyor. Mermi yine bitti. Çok hızlı bir şekilde. Tamam dostum, tamam. Kalkanı atsan da bu oyun benim. Açmasın da bu oyun benim. Alana öleceğim bu sefer de. Oh be, hele şükür düştün ya. Bu alan ona o acil yardımı bastırmamalı bence. Hani bastırırsa oyunda bir sıkıntı var demektir. Heh, o kilimiz de geldi. Sadece o evdeki kaldı. Hızlı bir şekilde markete git. 556 al. Oyun bizim. Resmen oyun bizim. Alanı oraya verdi ama umarım bir sıkıntı olmaz bu işten. Hızlı bir şekilde mermiyi doldur. Önce bir fizibilite, ondan sonra da süpürgeyi çalıştırıp hızlı bir şekilde gideceğim. Çok heyecanlı ya. Gerçekten çok heyecanlı. Acaba bizim mi oyun? Enerjiyi falan fullleyelim. O şekilde gireceğim oraya. Alacağız ya. Bu oyun bizim ya. Bu oyun bizim hakkımız. Neler yaptık? Evet. Giriyorum. Adam %99 ateş edecek ama başka çarem yok. Hadi hayırlısı. Şurayı aldım. Adamdan hala hareket yok. Oha. Bu adam ciddi mi? Bomba! Lan! Hay bombana tüküreyim. Adam bomba attı. Evet, yaklaşıyor. Evin kenarlarına da bomba atabilir diye yani kenarlarda durmamaya çalışıyorum şimdilik. Bir anlayabilsem ben nerede pustuğunu anlayabilsem. Tamam, sis attı, ben anladım yerini. Teşekkürler dostum, ben alacağımı aldım. Şimdi sıra gerekli işlemi yapmakta. Şu çatıya çıkarsam eğer çok daha farklı şeyler yapabilirim senin için. Şimdi benim bombam var mı? Var. Senin patlamaya hazırlığın var mı? Mesela şu bombayı tutabilir misin? Şu bir. Daha var dostum. Hazırlıklı geldim. Merak etme. Onu tutmazsam bu var. Yürü lan. <laughs> Verir miyim lan bu maçı? He? Alevlerin arasından gayet güzel bir win.
We're the best.
Evet, aldık. Yani bütün her türlü probleme rağmen emülatör dondu, oyundan attı. Ondan sonra yani bir takım kasmalar, donmalar normalde yapmaz da yani. Bu son bir güncelleme geldi, emülatörü orada yaptı.
Evet. Yine de aldık. Bu maçta Barış Bra'yı vurduk. Hani onun için de özel bir anlamı var. Sonuçlara bakalım. Kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar, 21 kill, 3445 hasar ve 29 dakika sürmüş maçımız. Dediğimiz gibi birçok problem oldu bu maçta ama yine de aldık. Ve en önemlisi Barış Bra'yı vurduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.